Ne yapacak? Lan 9400 vuruyor. <laughs> Ananı satayım.
Öldün öldün abi.
Güzel. 230 kişiyiz bu arada arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Boss'ta ilerlemeye devam ediyoruz. Şu anda zorlamıyor. Aha çılgına geçecek. Dur lan ilk defa göreceğim bunu. Geç lan geç. Kırmızı mı oldu? İyi.
Hı. Aldım.
Deliye dönme diyor. Deliye dönünce ne oluyor acaba?
Nasıl sarı oluyor.
Sarı mı oluyor? Bir de şey vardı.
Hı.
Neydi ya? Tanrı moda mı geçiyor? Bir şey oluyordu buna.
Güzel bir şey oluyor onda beyaz.
Yani onda zaten siz yaşayamıyorsunuz. Siz saniye başla ölüyorsunuz direkt.
Evet.
Acımıyorum. Vur. Gel lan lan. Çıkma. 60 bin canı kaldı. Vuruyorum hala. Her bir vuruşum 4155.
Abi
26 yük. Yani yenilmez modda olabildiğince az sürede yok etmeliyim bu adam benim. Beni bile öldürebilir.
evet.
İmkansız abi diyor.
%1. Yani %5 falan kalması lazım yani oraya.
Oğlum bir mermi sıkıyor. Duvarların içinden hepsini delip geçiyor zaten o mermiler.
Güzel.
Ama orada o zaman da şöyle bir şey olacak. Ben onları sayesinde can toparlayacağım falan yani.
Evet evet.
Helal diyor. Chat'te ne oluyor ya?
Al.
Chat'i çok takip edemiyorum arkadaşlar ya. <clears throat> Bir gün sonra gelseydim çünkü zamlı fiyattan yazılacaktım.
İyiymiş abi valla.
Onun için acele acele gittim yazıldım. İşte bugün evraklar tam onun için tekrar gittim. Ama ben anlaşmayı imzalamıştım çoktan. O yüzden bana zamlı fiyat tabii ki uygulayamadılar. Ve chat sizce boss moda geçtiğimde benim kaç tane yüküm olur?
Öldün abi bu sefer.
Ananı satayım, chat'e bakıyordum. İlker kaç? Has ya.
Kaçın kaçın.
Ananı satayım.
Aa
Çok zorlanmayız.
evet. Attık aldık bir tane şimdi. Az önce böyle bir çekti abi ne oldu yani.
Evet. Çok güçlü görünüyor lan.
Abi aldın aldın. 36 şeyim oldu.
37. Sana rekoru kırdım lan şu anda.
20 can oldu mu?
38.yi aldım.
Aldın abi gitti.
Neyse alayım ya. <laughs> Zaman şey yapmayalım.
Hmm.
38 tane yükle birlikte bunu başardık.
Ha, Yusuf hiç tam olmasına rağmen 10.000 can oldu şu an.
Ben kaçmam lazım. 5000 canım var şu anda.
Ben abi Yusuf ölecek tabii ölmedi tamam. Güzel. Hadi aldınız herhalde. Hadi.
Bitti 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 bitti. Gel buraya gel buraya.
Nice güzel.
41 yükümle birlikte geliyorum.
Ha, kaç vuracaksın?
Bedel ödetmez.
Can kaç gelecek?
1877 mi? Az verdi lan can. 1800 şey gibi yani, yem gibi şu an.
Uzaktakileri Yusuf alsa ben Yusuf tamam.
Siz alabiliyorsanız sadece sniper'lara odaklanın. Hiç o büyüklere bakmayın bile.
O abi çok çok fazla geliyor. Çok fazla alman lazım çok. 20 saniye var.
Hiç sıkıntı yok. Bak şimdi. <laughs> Onlara bir atlayacağım, tek atacağım hepsine zevkine.
Hadi. Nice güzel.
Ve GG! Arkadaşlar bir yıl önceki Süleyman Serin bu boss'u yapamamıştı ve şu anda bitti.
Şaka gibi daha hala bitmedi şerefsiz, bit artık. Aa! Boza dönecek. Döndü.
God mode. Ondan sonra.
Gel şuraya. Gel buraya. Aa, yes.
Ne? Güzel.
Huh. Çılgın 14. Allah'ına kavuştu. Mezarlıkta artık o da bir. <laughs> Parmaklarım yemin ederim şeyi gitti. Ne diyeyim size? Dur şöyle göstereceğim. <laughs> Parmak izlerim arkadaşlar eridi eridi. Artık parmak izim okumayacak benim hiçbir şeyde. <laughs>
Güzel bence. Yaptık gibi.
Yani 3 saniyede bir %1 vuruyorum. İki takım da arkadaşım cici olmuş. Öyle bir haber geldi bana, doğru mu?
Doğru.
Onlar mezarlıkta şu anda. Uhu! Çok zevkli. Ölümsüz gibiyim. Halbuki gözümü kırpsam öleceğim yemin ederim. Pamuk ipliğine sarılı hayatım şu anda benim. Tamamen. Oy! Ananı satayım, yarısını yedim damage'in.
Tamam, sorun yok sorun yok canım falan zaten. Şimdi abi şu an bizim peşimizde 10 tane robot var burada.
<laughs> Gezdirin onları siz.
Gezdiriyor gezdiriyor şu an 10 tane robot.
Alabiliyorsanız her zaman için sniperlar hocam. Önceliğiniz sniper olsun lütfen.
Abi Yusuf'un arkasında şu an 4 tane robot var abi. <laughs> Sen git onlara al.
<laughs> Yusuf'u gezdir. Oğlum gönder gelsin onlara, tek atıyorum ben. Bak iki tane sniper bana vurmaya çalışıyor. Onlar da ıskalıyor anasını satayım. Bot musunuz lan?
Ama kalacak mı orada? Diğerine kalmayacak mı? Yoksa onu vurmuyor mu?
Oğlum orayı ben hallederim. Kalmayacak olursa kaldırırım onu. <laughs> Şu an ne diyor? Boss'un deliye dönmesi diyor. Bu arada kalmıyor. Arkadaşlar sakın ateş etmeyin.
Abi %1'i %1'i bırak abi %1'i.
Öyle yapacağım. Lan bunlar ne yapıyor?
Abi onları.
Ananı satayım.
Abi onları al abi onları al.
Oy.
Hayır hayır.
Lan bunlar ne? Allah belanızı vermesin, her yer bomba.
Aynen onları kesin. Ha.
Robotlar. Hayatınızın orta yerine tüküreyim.
Abi biraz vuralım ya.
Hocam ben vuruyorum, sen rahat ol. Siz robota vurmayın bundan sonra. Ananı satayım, çok korkunç.
Oo.
Her yer beyaz kaynıyor. Hayır. Sarardı bu. Hocam.
<laughs> %2 tane vur.
Lan %2 oldu onun canı.
Abi vurmuyor.
Vurmamalıyım. La!
Vur abi.
Beni kovalıyor.
5 6
Allah'ım sana geliyorum. Sanırım kaybedeceğiz.
Yok etmeyeceğiz etmeyeceğiz.
Sakın vurmayın ha robota. 60 bin canı var.
Yok abi 58 bin zaten vuramayız ya.
Aa, bu ne? Chat parmaklarım eriyor şu anda. <laughs> Tek atıyor size. Kaç bin vuruyor oğlum onun bir tanesi.
Abi bilmiyorum. Sen öyle. Abi yükleri al yükleri al. Güzel.
Ay. Kaçamıyorum artık.
Altta bir tane var altta.
Aha.
Yük.
Beleş yük. 48. yükümü aldım. Rekor deniyorum şu anda. Hayır vurmayayım. Ananı satayım.
Abi vurma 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 vurma. <laughs> Hayır hayır.
Yanlışlıkla vursam ölecek şu anda robot. No. Bro kovalama beni bro. No no no.
Abi
Hayır. Robota vuracağım neredeyse.
abi vurma sakın vurma. Vurma abi vurma vurma. Dur 40 saniye.
<laughs> 3000 canı var. Oğlum can doldurmak için mecbur vuruyorum sağındaki solundaki adamlara.
Lan sen full kaçsana. Ultinde full kaç bence.
Üstüme üstüme geliyor. Sapık gibi. Lan bırak peşimi. Sana vurmak istemiyorum. Oto yaparsam maç bitiyor.
78 tane.
Şunları öldüreyim. <laughs> Gelin buraya çocuklar.
Oğlum.
Oo, biçim atıyor mesela. Rahatlama challenge gibi. <laughs> Ölün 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 size. <laughs> Acayip zevkli 430 kişi. <laughs> Allah'ım. Bit artık 12 saniye. Dayanacak gücüm kalmadı. Parmağım eriyor.
Üstü üstü abi. Tamam. Aşağıda robot geliyor. Ha, yük var şurada.
Ah.
Güzel.
Kaç? 49. Ve beyaz renk.
Ama
Ne yapacak? Lan 9400 vuruyor. <laughs> Ananı satayım.
o öldün öldün abi. Kaç kaç.
9400 vuruyor.
Vur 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 vur. Kaç.
Ah! <laughs> Oha! 9400 vurdu. 9400 ne?
Bak hazır verilmiyor abi.
Ben hatırlamıyorum.
Ay yemin ederim parmak izim silindi arkadaşlar. <laughs> Allah kahretmesin seni var ya. Harikasınız diyor zorluk seviyesi olarak. Evet biliyoruz. Teşekkür ederiz. Ay vallahi hazır ve son boss'u yendin diyor. Vay canına. Vay anasını satayım. Arkadaşlar alırız bir GGVP'yi. Vallahi arkadaşlar altımda şu an 400 kişilik bir ordu var. Herkes nutku tutunmuş bir şekilde izliyordu. Harbiden kafamı kaldırmadan oynadım. Hani 1250 kasarken emin olun bu kadar fokuslanmıyor insan. Hani boss da 16 yapmak inanılmaz keyifliydi benim için de. İlker ve Yusuf'a da teşekkür ediyorum. Onların işi çok sıkıcıydı bence. <laughs> Edgar olarak ben bayağı keyif aldığımı düşünüyorum. İlker'le konuştuk. Bir sonraki robot işgali modu geldiğinde de onu da 16 yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.